Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte yeşil mercimekli nefis bir börek yapacağız. Tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağını alıyoruz. İçerisine doğramış olduğumuz bir adet kuru soğanı ilave edip soteliyoruz. Önceden haşlamış olduğumuz bir su bardağı yeşil mercimeği de tavamıza alıyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve yarım tatlı kaşığı karabiber ilave edip karıştırıyoruz. Ocağımızın altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Böreğimizin sosu için bir kase içerisinde bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı nişasta, bir paket kabartma tozunu karıştırıyoruz. Bir tane yufkamızı serip hazırladığımız sostan her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Üzerine ikinci yufkayı da serip yine aynı şekilde sosluyoruz ve 8 eşit parçaya bölüyoruz. Hazırladığımız mercimekli harçtan koyup sarıyoruz.
Yarım kahve fincanı pekmezi 1 çay bardağı su ile karıştırıyoruz. Hazırladığımız börekleri önce bu pekmezli suya, ardından susama bulayıp fırın tepsimize alıyoruz. Ve önceden ısıttığımız 170 derecelik fırında 20 dakika kadar pişiriyoruz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.